Abdülkadir Selvi. Özgür Özel bundan sonra ne yapacak? Özgür Özel hem rekor bir oyla yeniden seçildi, hem de elli iki kişilik anahtar listesi firisiz seçildi. C H P delegeleri Özel'in politikalarını onayladı. Rakibi yoktu. Kılıçdaroğlu aday olsa tablo farklı olurdu. Özgür Özel yine de kazanırdı. Kemal Kılıçdaroğlu aday olmamakla doğru yaptı. Kurultayı kaybetmesi durumunda tamamen silinir giderdi. Kılıçdaroğlu'na yakın isimlerin parti meclisi listesi başarısız oldu. Özgür Özel'in listesini delemediler. Bu sonuçların Kemal Kılıçdaroğlu tarafından iyi değerlendirilmesinde fayda var. Özgür Özel bu süreçte iki önemli kazanım elde etti. bir. Ekrem İmamoğlu ile ilgili süreci iyi yönetti. Böylece kendini Cumhurbaşkanı adayı olarak kabul ettirdi. iki. Kurultaydan zaferle çıktı. Hem rekor bir oyla genel başkan seçildi, hem de parti meclisi listesi firisiz kabul edildi. Kriz ve kaos anında eylemlilik kararı alan kitlelere liderlik etti. Hem de sertlik politikası ile tabanı konsolide etti. Bu sürecin kazananı Özgür Özel oldu. C H P delegeleri dikensiz gül bahçesi gibi bir C H P'yi teslim ettiler. Özgür Özel bu kurultaydan güçlenerek çıktı. Bakalım Özgür Özel bundan sonra ne yapacak? Kucaklayıcı mı olacak yoksa tasfiyeye mi yönelecek? Özgür Özel ile Ekrem İmamoğlu ortak bir kampanya yürütüyorlar. Doğrudan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alıyorlar. Haksız bir şekilde hakaret ediyor ya da meydan okuyorlar. Sert bir muhalefet yürütüyorlar. Bu bir stratejiye dayanıyor. Böylece yolsuzlukların, rüşvetin konuşulmasını engellemeye çalışıyorlar. Yolsuzluk soruşturmasının üstünü örtmeye çalışıyorlar. Yolsuzluklar değil, Erdoğan konuşulsun istiyorlar. Özgür Özel, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a cunta suçlamasında bulundu. Sanıyorum yanılma ile aynaya baktı. Cunta demek C H P demektir. İsmet Paşa'nın damadı Metin Toker, C H P artı ordu eşittir darbe demişti. on beş Temmuz'da darbeyi püskürten, yirmi yedi Nisan'da e-muhtırayı geriye çeviren, askeri vesayeti geriletip Milli Güvenlik Kurulu toplantısında paşalara kes ulan diye had bildiren, İrtica briefinginin verildiği Yüksek Askeri Şura toplantısında komutanlara bunlar sizin işiniz değil, beni bunlarla sıkıştırmaya mı çalışıyorsunuz diye çıkışan, on iki Eylülcüleri yargılatıp yirmi sekiz Şubatçılardan hesap soran Erdoğan mı cuntacı? Özgür Özel dürbüne tersinden bakıyor herhalde. Erdoğan için söylenmeyecek tek söz cuntacı demektir. Çünkü Erdoğan demek cuntalarla mücadele eden Cumhurbaşkanı demektir. Erdoğan demek darbeleri püskürten Cumhurbaşkanı demektir. Erdoğan demek darbecilerden hesap soran Cumhurbaşkanı demektir. Erdoğan demek askeri vesayeti gerileten Cumhurbaşkanı demektir. Erdoğan demek milli iradenin temsilcisi demektir. Erdoğan demek demokrasi kahramanı demektir.
Erdoğan hangi göreve geldiyse milletin oylarıyla geldi. Erdoğan'a junta lideri demek, milli iradeye saygısızlık etmektir. Fransa'da Macron, İngiltere'de Starmer, İtalya'da Meloni, A B D'de Trump nasıl seçilerek geldiyse Erdoğan da aynı şekilde seçimle gelen bir liderdir. Onlar demokrasinin simgesi oluyor da Türk halkının oylarıyla seçilen Erdoğan neden junta lideri oluyor? Erdoğan'a junta lideri demek Türk demokrasisine hakarettir. Erdoğan'a junta lideri demek milli iradeye saygısızlık etmektir. Erdoğan girdiği her seçimde C H P'li adaylarla ya da ana muhalefet partisi olarak C H P ile mücadele etmiştir. Eğer Erdoğan junta lideri olsaydı siz bu seçimlere nasıl girecektiniz? Erdoğan junta lideriydi, o zaman siz niye seçimlere girdiniz? Junta liderleri seçime girmez. Junta liderleri seçimde iş başına gelmez. Junta lideriyle seçimde yarışılmaz. Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı seçiminde C H P'nin adayları Ekmeleddin İhsanoğlu ile yarıştı. Muharrem İnce ile mücadele etti. Kılıçdaroğlu'nu yenerek Cumhurbaşkanı oldu. Son seçimde bu milletin yüzde elli ikisinin oyunu alan yirmi yedi milyon sekiz yüz bin oyla seçilen bir cumhurbaşkanıdır. Junta lideri arayan Özgür Özel'in C H P'nin tarihine bakmasında fayda var. Merhum Adnan Menderes, C H P muhalefeti tahripkardır demişti. Menderes, C H P'nin desteklediği yirmi yedi Mayısçılar tarafından idam edildi. Deniz Gezmiş de C H P'nin başbakanlık verdiği on iki Martçılar tarafından asıldı. yirmi yedi yıllık tek parti devrinin ardından Menderes on dört Mayıs'ta bir beyaz devrimle başbakan olduktan iki ay sonra C H P Genel Sekreteri Kasım Gülek, Menderes tek adam oldu diye kampanya başlatmıştı. Tek parti döneminin milli şefi İsmet Paşa tek adam olmuyor, on dört Mayıs'ta beyaz devrimle seçilen ve darbecilerce idam edilen Menderes tek adam oluyor. C H P zihniyeti bu işte. yirmi yedi Mayıs'ın başlama vuruşunu yapan C H P Genel Başkanı İsmet İnönü'dür. İsmet Paşa, şartlar tamam olduğunda milletler için ihtilal meşru bir haktır diyerek Kore'deki darbeden sonra Türk milleti Kore milletinden daha az haysiyetli değildir diyerek ordu içindeki cuntalara mesajlar göndererek yirmi yedi Mayıs'ı teşvik etmiştir. O nedenle yirmi yedi Mayıs sabahı İnönü'nün evinin etrafı bayram yerine çevrilmiştir. yirmi yedi Mayıs'ın devlet başkanı Cemal Gürsel, emirleriniz bizim için peygamber buyruğudur paşam demiştir. İnönü de memleket ve millet için hayırlı bir iş yaptınız. Büyük bir iş başardınız. Sizleri anlıyorum. Ne zaman bir arzunuz olursa emirlerinize amadeyim diye karşılık vermiştir. Cemal Gürsel, İsmet Paşa gerdeğe girecek bir delikanlı kadar aceleci ve heyecanlıydı diyecektir. yirmi yedi Mayıs'ta Menderes'i asan darbeciler daha sonra C H P'den milletvekili seçilmiş, İnönü kabinelerinde bakanlık yapmıştır.
on iki Mart müdahalesine başbakan veren yine C H P'dir. C H P milletvekili Nihat Erim, Deniz Gezmişleri asan on iki Mart'ın başbakanı olmuştur. on iki Mart muhtırasını veren Muhsin Batır ise C H P'den senatör seçilmiş. Cumhurbaşkanı adayı olarak gösterilmiştir. Seçilmiş Cumhurbaşkanına junta başkanı demek, demokrasinin dilini kullanmak demek değildir. Seçilmiş Cumhurbaşkanına cuntacı demek, darbe dilini kullanmaktır.